Evet arkadaşlar, geldik dördüncü söz sanatı videomuza. Hüsnü Talil'den devam edeceğiz. Şimdi Hüsnitalil güzel bir nedene bağlama anlamına gelen söz sanatıdır. Hüsnü Talil'de olay şu. Neden sonuç ilişkisi kurulacak. Ancak bu neden sonuç ilişkisi gerçek bir neden değil, hayali bir neden olacak. Onun için bazı kaynaklar buna ne diyor? Hayali bir nedeni bağlama. Yani güzel neden değil de hayali bir nedene bağlama olayına verilen isme biz diyoruz ki Hüsnitalil. Şimdi bakalım örneklere nasıl bir hayal, hayali sebep sonuç ilişkisi kurulmuş. Güzel şeyler düşünelim diye yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Şimdi bakın. Neden sonuç ilişkisi? Bu neden? Bu da sonuç. Şimdi güzel şeyler düşünelim diye. Niye sorusunun cevabı, neden sorusunun cevabı. Yemyeşil oluvermiş ağaçlar. Ağaçlar da burada yemyeşil olmuş. Ama burada ağaçların yemyeşil, yemyeşil olmasının gerçek sebebi güzel şeyler düşünelim diye mi? Yani buradaki sonuçtaki gerçekleşen yargının gerçek nedeni bu mu? E hayır. Ağaçların yeşil olmasının sebebi baharın gelmesidir. <clears throat> Büyük ihtimalle baharın gelmesini kastediyor. Onun için güzel şeyler düşünelim diye burada hayali neden midir? Evet. İşte bu hayali neden olayına biz diyoruz ki Hüsnitalil, yani hayali bir neden sonuç ilişkisi. Veya dedim dilber yanakların kızarmış, dedi çiçek taktım gül yarasıdır. Şimdi burada yanakların kızarması sonuç, yanaklarının kızarmasının nedenini neye bağlamış bakalım. Çiçek taktım gül yarasıdır demiş. Bu da yanaklarının kırmızı olmasının sebebiymiş. Bakalım bir insanın yanağının kızarmasının gerçek sebebi nedir? İşte utanmaktan kızara, kızarabilir, çekinmekten, utanmaktan veya işte kötü bir örnek olacak ama tokat atmak mesela yüzü kızartan bir şeydir veya işte yüzü mıncırmak yüzü kızartan bir şeydir. Ama burada bakın yanaklarının kızarması, yani yüzün kızarması, yanakların alal olması gerçek sebeplerine değil de gerçek olmayan bir sebebe bağlanıyor. Yani çiçek taktım gül yarası. Ha, gül yara yapmış, pembeleşmiş. O, olur mu? Olmaz.
Veya işte e, çiçek taktım. Çiçek böyle bir şey olur mu yani çiçek mesela? Bunun sebebi olabilir mi? E, yanaktaki kırmızılığın. Olmaz. O yüzden işte sebep sonuç ilişkisi kurarken e, sonuçtaki olayın gerçek nedeni dışında hayali bir neden ilişkisine bağlanması olayına biz diyoruz ki hüsnitalil. O zaman hüsni talilde gerçek nedenler var mı? Hayır. Gerçek nedenler yoktur. Hayali nedenler vardır. Onun için sebep sonuç ilişkisi ifade eden durumlar var ve gerçek neden yok, hayali nedenler var. Örneklerimizde olduğu gibi. Hüsnitalil de bu şekilde. Geldik İrsali mesele. İrsali meselenin anlamı atasözü demek. Hatta Tanzimat döneminde Şinasi'nin yazdığı bir eser var. Durubu Emsal. Durubu Emsali Osmaniye. Şimdi Şinasi'nin yazmış olduğu Durubu Emsali Osmaniye'de Osmanlı atasözleri. Bakın demek ki Durubu Emsal ifadesi atasözlerin çoğulu. İrsalimesel ve Durubu Emsal aynı köklerden geliyor. İrsalimesel atasözü demek, Durubu Emsal de atasözleri anlamına gelir. Özünde çok kolaydır. Verilen parçada bir atasözü bulunuyorsa burada İrsalimesel var deyip geçeriz. Bakalım örneklerimize. Birinci örneğe bakalım. Tut atalar sözünü kalbi selim ol, gönülden gönüle yol var demişler. Gider Yavuzluğun tabu halim ol, sert sirke küpüne zarar demişler. Bakın sert sirke küpüne zarar. E günümüzde biz bunu ne diyebiliyoruz? Keskin sirke küpüne zarar. Şimdi atasözleri günümüzden e, geçmişe doğru bakıldığı zaman günümüzde bazı e, kelime değişiklikleri olabilir. Çünkü bu yaşanılan zihniyet ve dönemle alakalı. İşte buradan hemen birinci şiire birinci videoya gönderelim. Şiir ve zihniyet konusunu bir dinleyin burada. Eğer zihniyetin ne olduğunu bilmiyorsanız birinci videoya şuradan bir yerden gönderme yapalım. Evet. Şimdi keskin sirke küpüne zarar derken burada aslında baktığımız olay e, günümüzdeki hali bu. O zaman sert sirke küpüne zarar e, atasözü olacak yani. Çünkü keskin sirke küpüne zarar olarak günümüzde varlığını sürdürüyor. O yüzden diyoruz ki birinci örnekte İrsalimesel sanatına yer verilmiştir. Geldik ikinci örneğimize. Gerek Şaki olsun gerekse Sait, Kerim kereminden eylemez teb'it. Böyledir Mevla'dan sen kesme ümit, gün doğmadan neler doğar demişler diyor. Bak, gün doğmadan neler doğar. E günümüzdeki atasözü. O zaman burada yine İrsalimesel var mı? Var. İrsalimesel de bu şekilde gördüğünüz gibi çok çok zor bir sanat değil. Çok kolay bir sanat hatta.
Geldik Cinas'a. Şimdi Cinas'ı biz nerede gördük? Cinaslı kafiyede gördük. Hatırlayalım, cinaslı kafiye neydi? Dize sonlarında sesleş sözcüklerin bir arada kullanılması oluşan kafiyeydi. Cinas da aynı şey. Eş sesli sözcüklerin bir arada kullanımından dolayı oluşan söz sanatı. Bakalım. Kısmetindir gezdiren yer yer seni, arşa çıksan akibet yer yer seni. Aslında vurguları tam ters yaptım. Şöyle yapmam gerekiyor. Kısmetindir gezdiren yer yer seni, arşa çıksan akibet yer yer seni. Şimdi bakın, yer yer gezmek. Buradaki yer o zaman mekan anlamına gelen yer mi? Evet, mekan anlamına gelen yer. İkinci yere bakalım. İkinci yerde yemek değil mi? Akibet yer yer seni diyor. Akibet seni yer diyor. Yani burada yemek eyleminden bahsediyor. Onun için bakın, yer ifadesi yazılışları aynı ama birincide mekan anlamı var, ikincide yemek anlamı var. Anlamları farklı. O yüzden biz burada cinas sanatı vardır deriz. Geldik ikinci örneğimize. Sahici mi o elinde tuttuğun kartal kanadı? Bakın burada kanat. Kuşun kanadından bahsediyor. Kuş kanadı. Veya uçma organı. Bunu da söyleyebiliriz. Uçma organı kuş kanadı. İkinciye bakalım. Sen tuttun acıdan benim elim kanadı. Ha bak burada. Ne var? Kanamak eylemi var. O zaman bakın yazılış yine aynı. Kanadı, kanadı şeklinde yazılır. Ama birincideki anlam uçma organı olan kanat, ikincide de kanamak eylemi var. Yani yazılışları aynı, anlamları farklı olduğu için bu dizede yine, bu dizelerde yine cinas sanatı vardır diyoruz gençler. Cinas da bu şekilde. Gördüğünüz gibi yine çok zor bir sanat değil. Geldik tarize. Tariz iğnelemek anlamına gelir. İğneleme demektir veya işte diğer bir anlamda dokundurma. Dokundurma, iğneleme. Aslında tariz burada bakın farklı farklı anlamlara gelecek şekilde ifade ediliyor. Alay etme, dalga geçme, eleştirme gibi amaçlar çerçevesinde kullanılan ifadelerle oluşan söz sanatıdır demişiz. Bakın o zaman tariz çerçevesinde alay da var, dalga, dalga geçmek de var, eleştirmek de var. Dokundurmak zaten eleştirmek anlamına geliyor. Yani e, toplumsal veya e, bireysel bir şekilde bir durumu veya olayı eleştirmek gibi bir anlam taşır. Bakalım örneğimize. Aferin oğlum Ahmet. Bu yolda devam et. Herifoğlu sen Mişel'de koyuvermiş sakalı, neylesin bizim köyü, nitsin Mahmut Makalı. Şimdi buradaki iğnelemeyi anlamak için biraz toplumcu gerçekçiliği bilmek gerekiyor. Burada toplumcu tema ön planda, toplumculuk ön planda. Şimdi toplumculuğu nereden biliyoruz? Mahmut Makal. Mahmut Makal köy roman yazarı.
Bu aynı zamanda Bedri Rahmi'nin kendi oğluna yazmış olduğu bir dörtlük, yani dörtlük değil de şiir diyelim. Bedri Rahmi'nin kendi oğluna yazmış olduğu bir şiir. Bak diyor ki Ahmet'e, Ahmet demek ki yurt dışına Fransa'ya gidiyor. Ahmet diyor sen bu yolda devam et diyor. Herifoğlu diyor. Saint Michel de koyu vermiş sakalı. Saint Michel burada Fransa. Bu Ahmet Herifoğlu derken Ahmet'ten bahsediyor. Bu Ahmet diyor artık Fransa'yı gördü ya diyor. Netsin bizim köyü ya diyor. Bak demek ki kendi kültüründen uzaklaşma veya kendi vatanından uzaklaşmayı eleştiri bazında yazmış olduğu bir şiir bu. Tabii bu çok kolay mı bunu bulmak tarizi burada? Değil. Biraz genel kültür bilgisi gerekiyor tarizde. Biraz da kelime bilgisi gerekiyor. Biraz da anlatılan olayların gidişatını bilmek gerekiyor. Mesela bu şiirde Mahmut Makal'ı çok bilmiyorsanız ama işte Saint Michel'in Fransa değil de yabancı bir yer olduğunu bilirsin. İşte bizim köy ve Saint Michel karşılaştırması yaparsan orada işte köyden kente göç de yorumlanabilir. E buradan da yine tarize gidebilirsin. Yani illa şiirin tabii ki bilinçaltını bilmenize gerek yok. Şiirin ögelerinden de bazı şeyleri yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Tariz de bu şekilde. Geldik tekrir sanatına. Şimdi tekrir, tekrar etmek, yinelemek anlamına gelen bir kelime. Zaten bakın tekrir kelimesi, tekrar kelimesi aynı kökten türeyen kelimeler. Tekrar yine demek, tekrir yineleme demek. İkisi de aynı kökten geliyor. O zaman bir şeyi tekrarlamak, tekrar etmek anlamına gelen kelimeye biz tekrir diyoruz. Bunun şiirdeki karşılığı da şu. Bir sözcüğün ya da söz grubunun parçada tekrar edilmesi yoluyla oluşan söz sanatı. Bakalım. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi, kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur, ses kesilince sesi, kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır, demiş Necip Fazıl. Şimdi bakın, kaldırımlar şiirindeki bu kaldırımlar ifadesinin dört kez tekrarlanması bizi nereye götürüyor? İşte bu tekrir denilen sanata götürüyor. Yani tekrir aynen de tekrar edebilir. Mesela dizelerin birbirini aynen tekrar etmesi. Dize biçiminde uyak veya işte ek e, sözcük biçiminde uyak. Bunlar da yine, yinelemelerdir. O zaman yineleme için size bir ipucu söyleyeyim. Dize şeklinde uyak, dize şeklinde oluşturulan uyaklar ve sözcük şeklindeki uyaklar. Ama her zaman uyak olmayabilir, biraz daha redife yatkındır bu. Onun için redif diyelim. Dize şeklindeki genelde rediflerdir. Redif yazalım buraya. Yani her zaman uyak olmayabilir ya da uyak ve redif yazalım. Uyak da olabilir, redif de olabilir. Genelde rediftir ama. Sözcük şeklinde redif. Hani redifte uyakta anlam bağlantısı yok ya, redifte biraz daha anlam bağlantısı var. O yüzden biz doğrudan redif diyebilirim. Uyağı çok işin içine katmayalım. Çünkü uyak ses benzerlikleri, yani parçasal biçimde. Hani hatırla, tek ses benzerliği, iki ses benzerliği, üç ses benzerliği. Uyakta bir e, bütünlük yok. Redif, redifte bir bütünlük var. O yüzden genelde redif şeklinde, yani dize şeklindeki rediflerde veya sözcük şeklindeki rediflerde karşımıza çıkabilecek bir söz sanatıdır tekrir. Tekrir de bu şekilde. Evet, geldik Nida'ya. Nida seslenme anlamı taşıyan bir söz sanatıdır. Nida'yı biz daha çok bre, behey, hey gibi ifadelerle halk şiirinde varsağıda göreceğiz aslında. İşte halk şiirindeki varsağıdaki bre, behey, hey gibi şiirlerde geçen hey, hay, ey gibi ifadeler bizi nida sanatına götürüyor. Yani seslenme. Nida seslenme demezse hitap diyebilir. Hitap da aynı anlama gelen bir sözdür. Nida seslenme veya hitap etmek. Bu tarz ifadeler varsa nida sanatı vardır diyebiliriz. Bakalım. Ey mavi göklerin beyaz ve kızılsız bak. Ey. E var mı? Var. E bir tane ey olması yeter. Nida sanatı vardır diyeceğiz. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Bu şiir çok tanıdık geliyordur böyle çocukluktaki genelde yirmi üç Nisan on dokuz Mayıs törenlerinde falan filan böyle içli bir kız vardır okulda. İşte böyle sahneye çıkar, kendi yırta yırta bu şiir okur. Ey mavi göklerin falan diye hatırlarsınız o tipi yani. İşte bu tiplerin okuduğu bir şiir aslında. Çok çok popüler bir şiir. Bayrak şiiri. Bu şekilde Nida'yı da halletmiş olduk. Geldik arkadaşlar terdit sanatına. Terdit, beklenmezlik anlamına gelen bir kelimedir. Verilen parçada bahsedilenlerin okuyucuyu şaşırtmak amacıyla farklı bir sonuca bağlanması. Yani kelime aynı bağlamda gidiyor, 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 daha doğrusu anlam bağlantısı. Sonra çat diye bozuluyor. Yani anlam açısından değişme oluyor. Aslında şey gibi, hani akışı bozan cümle gibi düşünelim. Akışı bozan cümle ne yapar? Başka bir anlama gider. O yüzden akışı bozuyordur. Aslında akışı bozan cümleyle terdit biraz anlamsal açıdan benziyor. Terdit de şöyle, anlam var, anlam sürüyor ama o anlamın tam tersi bir anlam içeren başka bir yargı söyleniyor. Bu şekilde terdit e, oluşmuş oluyor. Bakalım.
Mesele şu ki Bursa iyi, Bursa güzel. Bursa için destan yazılır, Bursa, Bursa için iğneyle kuyu kazılır. Fakat yalan. <laughs> Bak şimdi. Şu ilk dört dizede Bursa'da Bursa, Bursa'da Bursa. Bursa'ya övgü var mı? Var. Burada Bursa'yı övüyor. Bursa'ya derin bir övgü var. Ama bak sonra ne diyor? Yalan diyor. Bütün bu övgüler yalan diyor. Bak şu sonda ne yapmış? Farklı bir sona bağlamış. Okuyucuyu şaşırtmış burada. Okuyucuyu şaşırtma gerçekleşmiş. Niye? Övdü, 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 övdü. Sonra hepsine yalan dedi. Fakat yalan dedi. Yani Bursa'yı övdü, sonra övdüğü her şey yalan dedi. O yüzden ne oldu? Dize, dörtlük veya şiir farklı bir sonuca bağlandı. O yüzden burada bir terdit durumu oluştu. Terdit bugüne kadar hiç sorulmadı. Sorulursa da çok basit bir şeyle açıklaması verilerek sorulur diye düşünüyorum. Terdit de bu şekilde. Evet arkadaşlar, terditle beraber bugünkü söz sanatlarımızı bitirmiş olalım. Söz sanatının bir sonraki dersinde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.